Genç meslektaşlarımız zorlu bir eğitim sürecini hem fiziken hem zihnen hem de manen dayanıklılığı gerektiren bir süreci başarıyla bitirerek sonuna geldiler. Herhalde burada mutluluğun en büyüğü sizin. Evlatlarınızın mürüvvetini ve güzel günlerini görmenizi dilerim.
Bu fakülte bana birbirinden güzel arkadaşlıklar ve dostluklar kazandırdı. Bana olan desteklerinden dolayı ve her düştüğümde yerden kaldırdıkları, özellikle de bu zorlu hastane koridorlarını benimle birlikte yürüdükleri için onlara teşekkür borçluyum.
Mesleğimi, mesleğimi etik değerler, etik değerler.